Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomda kendim yazdığım olduğum BigBird ile Radial Attention'ı birleştirip yeni bir attention mekanizması kendi çapımda oluşturdum. Ama ilk önce tabi bunların ne olduğunu anlatayım size. Ondan sonra buradaki yazdığım kod bloğunu anlamaya çalışayım. Şimdi geldik. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz ki BigBird Attention denilen bir mekanizma var. Bu mekanizma bizim asıl attention mekanizmamız, yani normal attention mekanizmasındaki nasıl desem, oradaki işlem sayısını azaltmaya çalışmaya yönelik bir attention mekanizması. Peki normal olarak attention mekanizması ne yapıyor bizim normal attention mekanizmamız? Her query matrisini diğer k matrisleriyle birlikte çarpıyor ama hepsiyle birlikte, yani bu oldukça işlem maliyeti gerektiren bir şey. Hatta bakın, burada diyor ki burada eğer şey okursanız n kare denilen bir olgu var. Yani bu parametre sayısını çok arttırıyor. Ve işlem süresini veya işlem maliyetini arttıran bir attention mekanizması. Özellikle 1024, 2048 gibi embedding boyutlarında bu attention mekanizmasının sorunları daha da gün yüzüne çıkıyor. Ama bizim şu anki dediğim blok, yani BigBird Attention'da ise biz bir query matrisini diğer hepsiyle çarpmıyoruz. Yani aralardan seçip çarpıyoruz. Bu seçme peki nasıl oluyor? Yani hep nasıl seçiyoruz? Burada 3 tane mekanizmamız var. Bir global attention, bir sliding attention, bir de random attention. Şimdi gördüğünüz gibi, bu tablodaki gördüğünüz gibi biz ne yapıyoruz? Vasudev query'sini ilk başta hepsiyle çarpıyoruz. Sonra is şeyini diyelim, token'ını, bakın 3 tane, bir tane random, bir tane de global seçiyoruz. Porting mesela, porting token şeyini, kelimesini rastgele seçip çarpıyoruz. Yani hepsini Vasudev'deki gibi çarparsak mavi şekilde bu bilgisayarı oldukça çok yoracaktır. Özellikle GPU'yu. Ama eğer BigBird kullandığımız zaman her token'ın her matrisi ayrı ayrı seçerek çarpıyoruz. Bakın şu biz beyazları yani çarpma esnasında kullanmıyoruz. Bayağı bir yerden tasarruf ediyoruz gördüğünüz gibi. Burada nasıl yapıldığını anlatmış. Burada seçme mekanizması ne? Hepsini teker teker seçip öyle self attention uyguluyoruz. Bakın ilk satır seçti, ona self attention uyguladı. İkinci satırı seçti, diğerlerine self attention uyguladı. Sonra burada bir örüntü olduğu için bunu tek tek seçmek yerine for'lu anlatacağım zaten bunları. Burada bir düzen olduğu için, zaten belli bir kural bütünüyle gittiği için bunları daha sonra concat edip çarpıyoruz. Matris çarpım bu arada, yani elemental çarpım değil. Burada da gördüğünüz gibi teker teker hepsine self attention uygulayıp şu GIF'teki olayı görüyorsunuz. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci satır. Tabi bu beş satır olmayacak. Biz burada embeddinglerimiz 512 gibi yüksek düzeyli şeyler, sentence length'ler.
Yani arkadaşlar, kısacası buydu. Peki Radial Attention neydi arkadaşlar? Aslında Radial Attention videolarda kullanılan bir mekanizma. Video üretiminde özellikle bu son bir haftada çıktı zaten bu makale. Bu makalede bir pikselin, yani bir ne diyelim ona? Aynen piksel mantığıyla anlatayım. Bir pikselin diğer piksellere olan uzunluğu onun onlara vereceği dikkati etkiliyor. Ben de ne yaptım arkadaşlar? Bir kelimenin diğer kelimelere olan uzaklığıyla ağırlıklandırmayı biraz değiştirdim kendi kafama göre. Bunu anlatacağım zaten. Bu ikisini birleştirdim ve kendime kendi çapımda bir attention mekanizması uyguladım diyebilirim. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk önce gerekli şeyleri oluştur, gerekli kütüphaneleri çağırdım. Torch, bildiğiniz gibi bunlar direkt Torch'un klasik çağırmaları. Sonra bir tane Transformers'tan Roberta Tokenizer. Burada normal BERT de kullanabilirsiniz. Sonra işlem maliyetini ölçmek için Flop Count Analysis. Sonra bir de yan sayfada açtığım Self Attention uygulaması. Nerede o? Heh. Bu Self Attention direkt dünyanın en normal, en sıradan Self Attention mekanizması bu yani. Şimdi encoder.py'ye geçelim. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Burada normal konfigürasyon değişkenleri oluşturdum yani bunlar öyle. Device dedim. Sonra tokenizer'ım benim RoBERTa. RoBERTa'yı seviyorum arkadaşlar. Bayağı güzel bir tokenizer mantığı kullanıyor. Sonra herhangi bir cümle veya kelime bütünü. Sonra bunları ilk başta test etmek için oluşturuyorum. Bu gereksiz bir şey. Bunu yapmasanız olur. Burada iş olsun diye sinüsel position encoding kullandım. Encoder falan kullandım. Da gerek yok. Neyse, tamam, başlayalım. Şimdi BigBird Radial Attention dedim. Ne parametre olarak arkadaşlar embedding dim, num head, block size, random blok sayısı, global blok sayısı ve slide edilen blok sayısı ve sigma. Şimdi başlayalım. İlk önce bu parametreleri self'e atarak obje içinde küreselleştirme sağlıyorum. Şöyle şunu CTRL yapalım. Tamam. Sonra burada embedding dim'in numhead'i bölmesi lazım. Bu önemli bir olay. Sonra iki tane projeksiyon oluşturuyorum. Biri attention projeksiyon, diğeri de çıkış projeksiyonu. Bu attention mekanizması embedding dim'i 3 ile çarpıyor. Bunları query, value ve key'e ayırmak için 3 ile çarpıyorum zaten. Daha sonra split ayırıyorum. Daha sonra en son ise output projeksiyonunu oluşturup daha sonra dropout oluşturuyorum. Şimdi Ne yapıyorduk arkadaşlar biz burada attention türünde? Global işte slide'ları, şeyleri teker teker ayırıp daha sonra hepsini query ile çarpıyoruz. O zaman forward fonksiyona gelelim. Şimdi benim x'im BTC şeklinde, B batch sayısı, T cümle uzunluğu yani tokenizenin uzunluğu, C ise tokenize başına düşen embedding sayısı. Şimdi bunları ben ilk önce x'e atıyorum. Daha sonra x'i ben 3'e ayırıyorum split ile birlikte. Bunları teker teker K, query ve value şekilde 3'e ayırıyorum. Bunları şimdi kullanacağım zaten. Daha sonra query'yi attention output denilen bir başlangıç değişkeni oluşturuyorum. Bunu sıfırlarla dolduruyorum. Daha sonra bu 4 tane fonksiyonu çağırıp bu attention üzerinde işlemler yapıyorum. İlk önce global attention yapıyormuşuz. Bakalım global attention nerede? Şimdi evet, global attention'ımız bu. Arkadaşlar, başlayalım. İlk önce arkadaşlar ben ilk önce bildiğiniz gibi query'ni, bir tane query'yi, ilk query'yi diğer tüm key'lerle birlikte çarpıyorum. Yani query'nin ilkini alıp diğer key'leri direkt çarpabilirim. O yüzden ilk query alıyorum. Blok şeklinde alıyoruz tabii. Teker teker çok uzun sürer bu. Dörtlü bloklar şeklinde alıyorum. Bu dörtlü bloktan ilk query'yi alıyorum. Daha sonra o query'nin burada pozisyonu bu. Pozisyondan Q'nun Q first diyorum. Yani şu Vasudev diyelim. Vasudev bizim Vasudev'i seçtim şu an. Daha sonra ben radial attention kullanacağım. Hatta bunu sonra anlatayım. K pozisyonunu. Sonra ne yapıyorum arkadaşlar? İlk query'mi direkt K ile çarpıyorum, bu kadar. Yani burada onu diyor zaten. Vasudev'i tüm K'lerle çarp. Matris çarpımı şeklinde. Ben de ne yapıyorum? Matrix multiplication ile şey yapıp daha sonra onu normalize ediyorum. Bu şu an normal bir mantık. Daha sonra arkadaşlar benim ağırlıklandırma yapmam lazımdı radyal mantığı kullanmak için. O yüzden K pozisyonlarını ve Q first'lerini indeksliyorum diyebiliriz. Burada onların indeksini alıyorum. Daha sonra arkadaşlar <clears throat> mesela şunu çalıştıralım, nasıl bir çıktı verecek. Şimdi bazı şeyleri somut anlatayım. Block size'ım benim kaçtı arkadaşlar? 4'tü yani. 4 yazacağım. Mesela karşıma nasıl bir sayı çıkıyor? Torch'u import et demiş. Tamam. Şöyle çalıştıralım. Bakın 0'dan 4'e kadar. Bu onların yeri. İndeksleri yani. Ne yapıyorum ben o indeksleri? Belirtiyorum. Daha sonra Q pozisyonu Önce telefon aradı da o yüzden kapatmak durumunda kaldım. Devam edelim. Şimdi ben key'lerin pozisyonunu T'ye kadar alıyorum. Daha sonra bloğun içindeki şeyleri alıyorum. Daha sonra arkadaşlar, onlara radyal mantığı uyguluyorum. Radyal mantığı ne yapıyormuşum arkadaşlar? Onların arasındaki uzunluğun mutlak değerini alıp eksponansiyel bir şekilde çarpıyorum. Ve sigma ile sigma'ya bölüyorum. Yani bu kadar. Daha sonra bu benim elime bir değer veriyor. Bu değer ise skoru gördüğünüz gibi ağırlıklandırıyorum radyal bir şekilde. Nerede o? Fonksiyon burada, tamam. Daha sonra arkadaşlar, apply radial deyip daha sonra score'la V'yi çarpıyorum. V neydi arkadaşlar benim? Volume'du. Bu value ile çarpıp softmax uygulayıp ilk satırın, yani ilk blok satırının şeyini alıyorum. Attention'ını almış oluyorum. Daha sonra bir de aynı fonksiyonda şey de yapabilirim. Şurada açayım. Nerede o? Şu satırı da aynısını uygulayabilirim. Çünkü ilk satırla son satırdaki mantık, örüntü aynı. Direkt query'yi al, hepsiyle çarp. Aynı mantık olduğu için burada da aynı şeyi alıyorum. Ne yapıyorum? Son query'yi alıp tüm key'lerle çarpıyorum. Daha sonra onun şeyini alıyorum ben. Pozisyonun last'ının şeyinden neyi alıyorum arkadaşlar? Onun indeksini alıp ne yapıyorum indeksi? Şey için, radyal mantık oluşturmak için kullanıyorum. Daha sonra softmax uygulayıp matematiksel matrix çarpması yapıp attention output'unun yerine şeyine koyuyorum. O indisine koyuyorum. Yani ben ilk satırın ve son satırın şeyini aldım şu an, attention'ını. Şimdi ne yapacağım? İkinci satır mantığının, şu satır mantığının ve şu satır mantığını kullanacağım. İkinci satır mantığını ne yapıyormuşum? İkinci bloğun query'sini alıp ilk 3 blokla çarp, ilk 3 blok artı bir tane random blok ve son bloğu birleştirip onunla çarp diyor. Yapalım. Şimdi ne yapıyorum? İlk önce ikinci query'nin adresini alıyorum. Adresi neresi onun? Birinci blok size'lı ikinci blok, yani ikinci blok size olduğu için ikinci blok size adresi bu. Daha sonra bunun o gönderdiğim query içindeki yerden direkt ele alıyorum. Daha sonra ben artık key'in tamamını kullanmadığım için buradan artık seçeceğim. Bu seçme işlemini nasıl yapıyorum? Slice diyorum. Sıfırla ilk 3 bloğu seç diyorum. İlk 3 bloğu seç key'ler için. Daha sonra İlk 3 blokla son blok arasından bir tane rastgele blok seç diyorum burada. Ve sonra diyorum ki burada bu kısım için son bloğu seç. Daha sonra bunları birleştir diyorum. Aynı şekilde value için. Zaten key'lerle value'lar aynı indislerde her zaman. Bunları birleştiriyorum ki aynı anda işlem yapayım. Yoksa teker teker hepsine teker teker attention uygulanmaz. Bir anlamı kalmaz. Böyle direkt hepsini birleştiririm. Hepsini birleştiriyorum. Bu hepsini birleştirdiğim zaman ne yapıyorum arkadaşlar? O query ile birleştirdiğim şeyi çarpıyorum. Daha sonra normalize ediyorum. Sonra aynı şekilde yine onların indislerini alıp radyal şekilde onların skorunu şu an şu skoru ağırlıklandırıp matematiksel matrix multiplikasyonu yapıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar, aynı şeyleri bu n-1 ise buradaki ikinci satırın şeyini üçüncü satıra göre yapma. Aynı mantık, sadece ters çevirmiş. Şurada ne yapıyorum? Bir tane buradan seçiyorum. Bir tane random şeyi şu turuncuyla mavi arasından seçiyorum. Ve son 3 bloğu da turuncu olarak seçiyorum. Burada da aynı şeyleri yaptım ama anlatayım. Bu son query'nin sondan bir önceki bloğun query adresi. Bunu query içinden bulup değişkenime atıyorum. Daha sonra bir tane slide'daki yerlerini seçiyorum. Benim slide'daki yerim neymiş bunun için? Son 3. Buradan ne yapıyorum? Son 3 bloğun adresini alıyorum. Daha sonra bir tane rastgele şu aralıktan bir tane radyal blok seçiyorum. Ay, blok seçtim. Daha sonra ilk bloğu seçiyorum gördüğünüz gibi. Şu mavi için. Şu mavi için ilk bloğu seçtim direkt. Bakın, block size kadar git dedim. Daha sonra bunları birleştiriyorum. Aynı şekilde value için yapıyorum. Daha sonra onlara matrix çarpımı uygulayıp Apply Radial ile birlikte ağırlıklandırıyorum. Evet, şimdi son kısım olan şuradaki örüntümüz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle Fatih kalem kullanayım. Bu ilk satırdan farklı olarak mesela şu kısımda arkadaşlar bir örüntü var. Bu örüntü ne arkadaşlar? Şuralar hep aynı. Başka bir kaleme geçeyim. Bakın şu hep aynı. Şurası hep aynı. Şurada bak hep bir düzen var. Bir diagonalize şekilde gidiyor. Ve daha sonra bunlar arasında rastgele radyal bloklar seçiliyor. Random bloklar seçiliyor. Demek oluyor ki burada bir örüntü var. O yüzden bunları tek fonksiyonda çağırabilirim. Şimdi ilk önce global indeksler alıyorum direkt. İlk global indekslerimiz neydi? İlk blok ve son blok. Burada da gördüğünüz gibi ilk bloğun indeksini ve son bloğun indeksini alıp indekslerini alıp birleştiriyorum. Daha sonra o turuncularımız için, buradaki turuncular için bir tane for oluşturuyorum. Çünkü bir örüntü var. Bu turuncumuz ilk şeyden başlayıp Sondan 3 bloğa kadar block size block size atlayıp, yani 4 4 atlayıp gidiyor. Bakın, başlangıç adresi ilkinin ne? İlk block size değil mi? İlk bir block size kadar atlamış. Son başlangıç yerimiz ne? 3 block size kadar önceki yer yani. İlk block size ile sondan 3. block size arasında. Burada öyle bir aralık oluşturuyorum range ile. Daha sonra block start'ı oluşturup buradan block size kadar ilerleyip o anki query bloğunu alıyorum. Query bloğum neydi arkadaşlar benim? İlk query'yi oluşturuyorum. İlk query'm neydi? Block start. Block start'ım neydi arkadaşlar benim? İlk block start'ım şurası. Evet. Buradan başlıyorum arkadaşlar teker teker. Bunu alıyorum. Daha sonra benim key'leri seçmem lazım. Bu key'leri seçmek için şu max ve min'i kullanıyorum. Bu max ile birlikte en soldakini, minimum ile birlikte en sağındaki üçlü bloğu alıyorum. Daha sonra üçlü bloğu key'lere ve window'lara atıyorum. Şimdi turuncuları seçtik şu an. Bu turuncuları seçme koduydu. Şimdi mavileri seçelim. Yani baştakiler ve sondaki tüm satırlar. Bu aynı şekilde baştaki ve sondakileri de seçiyorum key'lerin. Daha sonra bir tane rastgele seçiyorum. Bu rastgele ise mavilerle turuncular arasında oluyor. O yüzden mavilerle turuncular arasında rastgele bir aralık oluşturuyorum random şekilde. Random bir şekilde sayı oluşturuyorum. Bu random şekildeki sayıdan bir tane rastgele indeks seçiyorum. Daha sonra bunları birleştiriyorum. Neden birleştiriyorum? Çarpmak için. Daha sonra arkadaşlar bunları birleştirdikten sonra burada çarpıyorum. Q blok ile birleşmiş K kombineyi çarpıyorum. Sonra radyal mantığını tekrar oluşturuyorum. Burada indeksleri topluyorum. Daha sonra softmax fonksiyonunu kullanıyorum ve attention output'umu oluşturuyorum. Attention output atıyorum buradaki attention score'lara. Gördüğünüz gibi bu dört tane fonksiyonu burada kullanmış oluyorum. Daha sonra arkadaşlar son olarak bu attention output'un transpose uyguluyorum ki şeyi düzelsin diye. Şu an bunun daha sonra yerini değiştirip ne yapıyorum? Birleştiriyorum o. Şu iki bloğu birleştiriyorum arkadaşlar. Şu iki shape'i birleştiriyorum. Daha sonra output projeksiyonu scoop, dropout uygulayıp son haline getiriyorum. Bu yani farklı bir yapı arkadaşlar yani. Normalde BigBird Attention biraz daha CUDA mantığına girer. Mesela C++'da da C++ kullanılır mesela BigBird Attention. Çünkü CUDA mantığı vardır. Ama ben burada PyTorch'ta direkt temel mantığı doğru kullanarak bir tane attention mekanizması uyguladım. Ve araya da radial attention skorlarıyla çarparak Uygulayarak skor çıktılarımı ağırlıklandırdım. Şimdi kullanalım arkadaşlar, bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi BigBird Attention'ı anlattım. Şimdi bakalım nasıl bir verimi var, yani nasıl işime yarıyor. Ne yapacağım bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi ilk önce modelimi normal düz self attention mekanizması, burada gördüğünüz gibi dümdüz bir self attention en klasiğinden iki tane obje oluşturuyorum. Şimdi o zaman bunları karşılaştıralım. Karşılaştırmayı neye göre yapacağız? İşlem yani işlem sayısına göre, yani nasıl yapacağız bunu peki? Flop count analysis ile işlem yükünü ölçmüş olacağız. Şimdi o zaman ölçelim. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Flop count analysis için bir tane obje oluşturalım. Flop 2, flop 1 diyelim. Bu flop 1 flop count analysis, flop count analysis, aklıma hep flow geliyor arkadaşlar. İlk modelimiz, daha sonra giriş verimiz. Bir de normal self attention için flop 2 oluşturalım. Flop count analysis sağ virgül x. Tamam. Şimdi bunları yazdıralım. Bakalım aradaki fark ne? Flop dot total print flop 2 dot total dedim. Tamam. Yarım saat yazamadık ya, neyse. Şimdi bir de çıktılarımızı yazalım. Print model x dot shape print, pardon, sağ x dot shape. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi çalıştırdım. Bakın. İlk benim BigBird'ün işlem yükü, ikincisi ise self attention işlem yükü. Aradaki dağlar kadar farkı görüyor musunuz arkadaşlar? Eğer biz bunu verilerini arttırırsak, mesela bunu 1024 değil, 1024, 2048, 4096 mı ediyor? 4096 yaparsak bakalım işlem yükü nasıl değişiyor arkadaşlar, bakın. 4096, bu ne abi ya? 4096 he. Şimdi tamam. Şunu da 1024 yapalım. Ya arkadaşlar, şu an büyük tokenlar, büyük tensör. Evet arkadaşlar, bakın büyük tensörlerdeki farka bakın.
Yani bu özellikle biz büyük attention, normalde mesela ChatGPT'nin Transformers katmanları çok derin. Bu derinliklerde mesela bilgisayar için bu BigBird kullanmak daha sağlıklı ve daha verimli. Evet arkadaşlar, bu videomda size kendim yazdığım olduğum, hibritleştirdiğim BigBird Attention ve Radial Attention'ı birleştirerek oluşturduğum objemle kendi attention türümle normal düz self attention mantığını karşılaştırdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sonuç ortada. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın.